Anlamak istiyorum. Ondan onlarca kaynaklarda geçen hadisler bunlar. Diyor ki Cerir bin Abdullah, bir gün Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin meclisinde oturuyorduk. Hepsi Beni Mudan kabilesinden olan bir topluluk girdi mescide. Öyle fakirdiler ki o insanlar elbiselerinden, hallerinden fakirlikleri anlaşılıyordu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz onların o halini görünce yüzünün rengi değişti. Hemen Bilal'e haber verdi. İnsanların dışarıda olanları da Mescid-i Nebevi'ye toplandı. Efendimiz çıktı minbere, orada Kur'an'dan bazı ayetler okudu. Sonra dedi ki ey insanlar, size ihtiyaç sahibi insanlar geldiğinde bir dirhem bile olsa, bir dinar olsa, bir miktar arpa olsa, bir miktar buğday olsa Allah yolunda onlara sadaka verin. Böyle yapmanız Allah'ı razı ve memnun eder. Cerir İbni Abdullah diyor ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz daha sözü bitmemiş ki ensardan biri kalktı. Anında koştu gitti eve. O anda evde ne varsa topladı, avuçladı, alıp Mescid-i Nebevi'ye doğru yürüdü. Cerir İbni Abdullah diyor ki o kadar çok şey getirmişti ki taşımakta zorlanıyordu, getirdi. O getirdiği şeyler neyse artık onlar Efendimizin önüne bıraktı. Ya Resulallah dedi, bunlar benim sadakamdır. Kabul eder misin? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kabul etti, dua etti. Diyor ki Cerir İbni Abdullah, bunu gören diğer sahabiler birbirleriyle yarışırcasına evlerine koşmaya başladılar. Koşuyorlar, evde koşuyorlar, evde ne varsa toplayıp getiriyorlar, koşuyorlar eve, ne varsa toplayıp getiriyor. Bir anda Efendimizin önü gelen infaktan bir tepe oluşturdu. Efendimiz ayağa kalktı, yüzünde güller açıyor, sevinçli. Sahabenin o hali Efendimiz'i sevindirmiş ve orada söylüyor, kim İslam'da iyi bir çığır açarsa, o çığırdan da kim amel ederse, yürüyüp de onun açtığı o çığırdan amel ederse, her yapanın sevabından azalmadan şimdi hesap defterine sevaplar yazdırır. Tersi kim de Müslümanlar içinde İslam'da kötü bir çığır açarsa günahını kazanır. Bir de o çığırı yapanların günahından da bir şey eksilmeden onun hesap defterine yazılır. Bu hadisin de iyilerin öncüsü olmak, hayırlarda ilk olmak, iyi çığır açmak, Müslümanlara bu manada önder olmak, örnek olmak, bunun sorumluluğunu söylüyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İnşallah duyanlardan oluruz. İkinci rivayet, Cerir bin Abdullah yine bize anlatıyor. Çıkmışız diyor bir gün Efendimizle beraber.
Bataryayla tam yüz yirmi dakika hiç ara vermeden kesim yapabilirsiniz. Hızlı şarj özelliği sayesinde tek bataryası yirmi dakikada şarj olur. Benzin derdi yok. Benzin bitti nereden alacağım derdi yok. Sırtımda testere taşıyacağım derdi yok. Palanın yetmediği yerlerde daha uzun palayı takarak daha kalın gövdeli ağaçlarda ve yüzeylerde kesim yapabilirsiniz. İster uzun palayı takıp kullanın, ister kısa palayı takıp kullanın. Hoffman Pro şarjlı el testeresi sadece altı yüz gram ağırlığındadır. Özel silikon sap tasarımı sayesinde elinizde kayma yapmaz. Zincir koruma ve çocuk kilidi sayesinde istenmeyen kazalar yaşanmaz. Kurulum ve kullanma kılavuzu sayesinde kimseden yardım almadan dakikalar içerisinde kurarak kullanabilirsiniz. İster budama yapın, ister dal kesin, ister koca koca ağaçları devirip kışlık odunları bu testereyle şov yapacaksınız. Hafif, pratik, sağlam. Benzin derdi yok, yakıt derdi yok. Şarj et, kullan. Şimdi kampanyaya dikkat. Hoffman Pro şarjı el testeresine ekranda görmüş olduğunuz fiyattan sizler de sahip olabilirsiniz. Üstelik kapıya teslim. Ödemelerinizi ister nakit, isterseniz kredi kartıyla yapabilirsiniz. İşte muhteşem bir ürün. Hoffman Pro şarjlı el testeresi. İster budama yapın, ister odun kesin, ister inşaatta, ister marangozlukta kullanın. Benzin derdi yok, yakıt derdi yok, şarj et kullan. Üstelik Hoffman Pro şimdi bir uzun bir kısa olmak üzere iki palalı, iki zincirli, iki akülü. Hoffman Pro şarjlı el testeresi hafif, pratik ama marifetleri boyundan büyük. İster bağ bahçe budaması yapın, ister dal kesin, ister inşaat ve marangozluk işlerinizde kullanın. Hatta koskoca ağaçları devirip kışlık odunlarınızı hazırlayın. Bakın Hoffman Pro şarjlı el testeresi koskoca ağaçları deviriyor. Ve şimdi Hoffman Pro'yu duvar ytong tuğlasında deniyoruz. İşte görüyorsunuz nasıl da kesiyor.